Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzu üç boyutlu bir bebek battaniyesi çalışalım istedim arkadaşlar. Örmesi gayet kolay ve aynı zamanda kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz bir battaniye olacak arkadaşlar. Battaniyemizin ön tarafı bu şekilde desenli iken arka tarafı da bu şekilde düz olacak arkadaşlar. Ee, anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Battaniyemiz için zincir çekerek başlayalım. kırk dokuz artı bir zincir çekeceğiz. Toplamda elli tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Zincirinizi çok sıkı çekmeyin ki battaniyenizin altı kasmasın arkadaşlar. elli zincir üzerine ben çalışacağım. Siz dilediğiniz uzunlukta zincir çekerek devam edelim. Desenimiz beş ve katları artı dört zincir üzerine kuruluyor arkadaşlar. Şu an ben elli tane zincirimi çektim. ellinci zincir benim birinci sık iğnemin ilk başlangıç noktası olmuş oluyor. Şu an kırk dokuz tane buraya sık iğne öreceğim. Sayalım. Birinciyi ördüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. kırk dokuz tane sık iğnemizi örüp bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk dokuz tane sık iğnemi ördükten sonra örgümüzün arka tarafına geçeceğiz. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Örgümüzün arka tarafı ikili trabzan olarak ilerleyecek. Doladım. Her yuvanın üzerine birer tane ikili trabzanımı örüyorum arkadaşlar. Toplamda burada kırk dokuz tane trabzanım olmak zorunda. beş ve katları artı dört sayısına sadık kalmalısınız ki deseniniz kaymasın arkadaşlar. Şimdi kırk dokuz tane trabzanımı örüyorum. Sizinle örgümün ön tarafında tekrar buluşuyoruz arkadaşlar. Evet, kırk dokuz tane trabzanımı örgümün arka tarafından ördüm ve şimdi yeni ipimize geçelim. Son trabzanımızın ilmeğin içerisinden şu şekilde geçip bir zincir çekerek dönüyorum arkadaşlar ve bej ipimi bırakıyorum. Mavi ipimi de yedireceğim örerken. Şimdi hemen ilk trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım ve ikincisini de yaptım bir yanına. Buradaki iki payı, yani iki sık iğne payı bizim battaniyemizin kenarı. Dilerseniz burayı üç dört yapın ama ikinin altına düşmemeye çalışın arkadaşlar. Şimdi hemen doluyorum. Bir sonraki, yani alt sıradaki üçüncü sık iğnenin içinden şu şekilde geçerek ipimi geçiriyorum. üç tane ilmeğimi üç kere de yukarı çıkarak tığımı boşaltıyorum.
Tekrar bir sonrakine sık iğne yapıyorum. Doladım. Bir sonraki alt sıradaki sık iğnenin içinden geçerek yine bir üçlü trabzan yapıyorum. Ve bir sonrakine sık iğne. Tekrar alt sıradaki sık iğnenin sıradaki sık iğnenin içinden geçerek bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Trabzanların içerisinden yapmıyoruz arkadaşlar. İlk sırada başladığımız sık iğnenin içerisinden geçerek yapıyoruz. Üçlü trabzan, sık iğne, üçlü trabzan, sık iğne, üçlü trabzan olarak bitirdik. Şimdi yan yana beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrar bu işlemi yapacağız. Doladım. Sıradaki sık iğne, bakın trabzanın altındaki sık iğneden girerek bu şekilde bir üçlü trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine bir sık iğne. Tekrar doladım. Hemen sıradaki sık iğnenin belinden alarak bir üçlü trabzan daha yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne. Tekrar doladım. Sıradaki sık iğneden, alt sıradaki sık iğneden içinden geçerek bir üçlü trabzan daha yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört ve beş sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde üçlü trabzan, sık iğne, üçlü trabzan, sık iğne, üçlü trabzan örüp beş sık iğne ördükten sonra tekrar bu örgümüzü örüp sıramızı bitirip sizinle sıra sonunda buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Başlangıçta iki sık iğne ile başlamıştık. Bitişimizde iki sık iğne olmak zorunda. Şimdi tekrar örgümüzün ön tarafı bitti. Arka tarafına üç zincirli geçiyoruz. Yine her yuvaya birer tane ikili trabzan örüyoruz arkadaşlar. Bu desenimizle patik, atkı, şapka, hırka, battaniyeyi zaten örüyoruz sizinle şu an. Örebilirsiniz. Şimdi bir sıra her yuvaya batmak kaydıyla ikili trabzanlarımızı sıranın sonuna kadar örelim. Tekrar sizinle sıranın başında ön tarafta buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra trabzanlarımızı ördük ve yine burada ip değiştireceğiz. Buradaki son ilmeği şu şekilde alıp bir zincir çekerek dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi yedi tane yan yana sık iğnemizi örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci sık iğnemiz alttaki desenin bittiği üçlü trabzanın tam üstüne gelmek zorunda arkadaşlar. Desenimizi şimdi kaydıracağız. E, şimdiki bej desenimizi şu noktaya yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen doladım. Buradaki bakın sık iğnenin belinden veya içinden diyeyim geçerek şu şekilde ipimi aldım. Bir üçlü trabzanımı yaptım. Bir sık iğne. Tekrar doladım. Üçüncüye tekrar içinden geçerek bir üçlü trabzan yaptım. Yanındakine sık iğne. Beşinci sık iğneye bakın mavi beşinci sık iğneye içinden geçerek bir üçlü trabzan yaptım. Şimdi beş tane sık iğnemi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş sık iğne bir üst sıradaki mavi ile öreceğimiz üçlü trabzanın alt zeminini hazırlamış oluyoruz. Tekrar doladım. Birinci sık iğne bakın şu hemen onun belinden geçerek veya da içinden bir üçlü trabzan yaptım. Yanına bir sık iğne doladım. Üçüncüye bir üçlü trabzan, bir sık iğne, beşinciye bir üçlü trabzan ve beş tane sık iğnemi yine örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar birinci sık iğneye, mavi sık iğneye bir üçlü trabzan, yanındaki yuvaya sık iğne doladım. Hemen üçüncüye bir üçlü trabzan, yanındakini sık iğne, beşinciye bir sık iğne, pardon üçlü trabzan ve yan yana beş tane sık iğne arkadaşlar. Bu sırayı beraber örmüş olalım. Doladım. Birinci sık iğneye bir üçlü trabzan, yanındakini sık iğne, doladım. Üçüncüye bir üçlü trabzan ve beşinciye arkadaşlar bir üçlü trabzan.
Ve kalan trabzanların üzerine toplamda yedi tane sık iğnemi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde bitirdikten sonra tekrar üç zincir çekerek örgümüzün arka tarafından bir sıra ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Ve tekrar örgümüzün ön tarafında buluşuyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sıra trabzanımızı örelim, devam edelim. Örgümüzün arka tarafından bir sıra trabzanımızı ördük ve arkadaşlar şimdi tekrar mavi ipimizi bu sırayı tekrarlayacağız. Hemen ipimizi, bej ipimizi geriye alıp şuradaki bakın son ilmekten şu şekilde geçiriyorum ve bir zincir çekip dönüyorum. Şimdi bir, iki sık iğne yapıyorum. Tekrar bakın sırayı kaydırmamamız lazım. Şimdi şu üçlü trabzanın üzerine gelen nokta bakın şurası, yani şu sık iğneden başlayarak yine desenimizi yerleştireceğiz. Doladım. Hemen ilk sık iğnenin içinden geçip bir üçlü trabzanımı yaptım. Bir sonrakine bir sık iğne. Tekrar doladım. bir, iki, üçüncüye bir üçlü trabzan, yanındakine sık iğne. Tekrar doladım. Beşinciye bir sık iğne. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş sık iğne ördüm arkadaşlar. Şimdi tekrar bu noktaya aynı bu deseni tekrarlayacağım. Hemen birinciye bir üçlü trabzan, sıradakine sık iğne, üçüncüye bir üçlü trabzan, yanındakine sık iğne, beşinciye bir üçlü trabzan ve tekrar beş tane sık iğne. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıranın sonuna kadar yine devam edelim. Dilerseniz bu desenin her sırasını farklı renkte gidebilirsiniz. Ben şimdi size iki renkli de anlattım. Şimdi sıranın sonuna kadar tekrar gelelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bittikten sonra yine örgümüzün arka tarafından üç zincir çekerek dönüp her yuvaya birer tane ikili trabzan olmak üzere örüyoruz. Ve battaniyemiz sürekli bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet.
Anlatım bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir videoda anlatımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.